Değerli izleyenler, Türkiye'nin sabrı taşıyor. TÜRKİYE her konuda, Azerbaycan'a askeri, ekonomik ve sosyal konularda destek oluyor. TÜRKİYE Karabağ Savaşı'nda destan yazdı. Dünyaya meydan okudu. Azerbaycan'a yaklaşan, zarar vermeye çalışan olursa adım atarım dedi. Aynen böyle. TÜRKİYE Libya'da kimseden çekinmedi. Suriye'de kimseden çekinmedi. Şimdi Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nda da dünyaya buraya bir zarar veren olmaya çalışan olursa karşısında beni bulur dedi mi? Dedi. Aliyev ne yaptı? dokuz Kasım gecesi Dağlık Karabağ'ı Ruslara teslim etti. Şuşa'yı riske attı. Şimdi tatbikat üstüne tatbikatlar yapıyoruz. Kars'taki tatbikat bitti. Şimdi özel kuvvetlerin tatbikatı Isparta'da başlıyor. Ve savaş eğitimleriyle alakalı son rötuşlar, iki ordunun ortak beraber eşgüdümlü hareket operasyonel gücü arttırılıyor. Bunlar güzel ama şu husus var. Nasıl Putin Ermenistan'da etkin olmak istiyorsa Azerbaycan'daki etkinliğini de korumak istiyor. Evet, Putin Paşinyan'dan kurtulmak istiyor. Verdiği sözleri Ermenistan namına verdiğini söylüyor. Eski K G B ajanı bir kişi istiyor Ermenistan'ın başına. Yüzü batıya dönük, daha çok batıyı dinleyen, iki, iki yeri idare etmeye çalışan bir lider istemiyor. Ama Türkiye'de şimdi bir rahatsızlığı var. Özellikle Azerbaycan'dan, gazilerden ve şehit yakınlarından Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na öfke dinmiyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın cephede bulunan askerleri gerektiği kadar savunamadığını, onlara erzak ve lojistiği gönderemediğini, Karabağ'ın kritik noktalarını Ruslara hemen direnmeden vererek önemli bir hakimiyet sorunu oluşturduğunu ve Azerbaycan'ın geleceğini tehdide koyduğunu söyleyenler hiç de az değil. Şunu ifade etmek istiyorum. TÜRKİYE dokuz Kasım'daki anlaşmadan normalde içten razı değildir. Ama Aliyev bir oldu bitti yaparak Türkiye'de pozisyonunu korumak ve Azerbaycan halkını yalnız bırakmamak adına bu süreci kontrolü takip etmiş ve Ağdam'da gözlem noktasında yerini bulmuştur. Ama bu çabaları hep TÜRKİYE yapıyor. Artık Azerbaycan yönetiminin ve içeride bu konuda hassas olması gerekenlerin adım atmalarının vakti geldi geçiyor bile.
Türkiye'nin Azerbaycan'daki bu konulardan haberi olmaması mümkün mü? Şehit yakınlarının ve gazi yakınlarının yerlerde sürüklendiği ve Azerbaycan'daki polisin bu konuda bu durumları evet daha da karmaşık hale getirdiği ve toplumdan Aliyev'e yoğun bir tepki geldiği doğru mu? Doğru. Tamam da Dağlık Karabağ'da olan biten tamamen Ermeni lehine ve Ermeni bayrakları üzerine olurken Rusya'ya neden biz burada sus demiyoruz ve dur demiyoruz? Bunu sormamız gerekmiyor mu? İşte değerli kardeşlerim, Türkiye'nin diplomaside kapalı kapılar arkasında Azerbaycan yönetimine artık sabrı taşıyor. Türkiye o kadar emek harcasın, yedi düvele meydan okusun. <clears throat> Ordu ilerlerken, Hankendi'yi almak üzereyken Türkiye'yi gelip yanına çağırmıyorsun. Ondan sonra yalnız kaldım, Rusya füze fırlattı, Hankendi ve Dağlık Karabağ'ı terk ediyorsun. Yani Türkiye artık Aliyev'e seçimini yap, yoksa biz Azerbaycan halkını dinleriz. Evet, mesajını verdiğine inanılıyor. Çünkü son dönemde Hocalı'dır, Türkiye ile ilişkilerdir vesaire adımlar bunu gösteriyor. Yani Türkiye ağırlığını koyduğu için Aliyev'in de Hocalı demeye başladığı, Dağlık Karabağ demeye başladığı biliniyor. İşte Türkiye'nin seçimini yap derken her yerde Rus askeri mi olacak, Karabağ'da kendi topraklarında ve her yerde bu ihlallerin nedeni sensin diyor Aliyev'e. Tabii ki her şey kapalı kapılar arkasında deniyordur. Öyle tahmin ediyoruz çünkü gelişmeler bunu gösteriyor. Türkiye denge siyaseti güttüğünü görüyor Aliyev'in ama toprakta hiçbir şekilde denge gözetilemez. Hankendi'yi aldıktan sonra, özellikle Hocalı'yı aldıktan sonra masaya oturulabilir ve orada eşgüdümlü bir barış gücü oluşturularak ortak bir mekanizmadan evet olaylar izlenebilir. Laçin koridorunun içler acısı hali şimdiki gibi olmazdı. Şöyle düşünelim. Bir yerde bir çıban, bir yara çıktığında o bölgeyi besleyen cerahatı, iltihabı durdurmak gerekiyor. Yani Karabağ'daki iltihabı durdurmak için bir operasyon yaptık değil mi? Aynen tıp terimine göre böyle. Ama ne oldu? Orada belli bir yönde temizlik yaptık ve belli bir bölgeye geldiğimizde durdurulduk. Ve bunun sonucunda bizim almamız gereken yerlerden kaçan Ermeniler tekrardan oraya geldiler Rusya eliyle. Şimdi yetmiş bine yakın Ermeni nüfusu Dağlık Karabağ'a taşındı. Laçin'deki bu geçişin durdurulması sadece ve sadece Türk ordusunun olmasıyla önlenir. Oraya hangi kanunla, ne nedenle olursa olsun Ruslar olduğu müddetçe oradan her türlü Ermeni silahı ve Ermeni çetniği Dağlık Karabağ'a geçmeye devam edecektir.
Kendi adamım gelir, kendi adamım gelir, Paşinyan'ı da bu savaştaki yenilgiden sonra gönderirim, istediğimi Kafkasya'da oynatırım diyen Putin'in gerçek yüzü ortaya çıkmıştır. Putin'in bu planından ne Aliyev'e ne Azerbaycan'a fayda yoktur. Aliyev'in artık bu devirden sonra Azerbaycan halkının özgücüne, savaştaki cesaretine, Türkiye'nin ve Pakistan'ın kardeşliğine ve desteğine güvenerek Rusya'ya artık bu bölgelerdeki topraklardan çıkması için gereken uyarıyı yapmalıdır. Nasıl soktuysa Aliyev Rusya'ya çık demelidir. Hava savunma sistemleri. Evet, hava savunma sistemleri yönünden geliştirilmiş bir Azerbaycan'ın çok daha güçlü bir hava savunma sistemi ve karşı füze sistemleri de entegre edilerek Rusya'ya artık beni rahatsız etme diyecek duruma gelmiştir. Çünkü o topraklarda bahar aylarından itibaren Ermenilerin Şuşa ve Hadrut'u tehdit edeceğini bilmeyen yok. Rus sözde barış gücünün oraya biz nüfus taşıyacakmışız. Şuşa yolu olacakmış. Şuşa yolu olduktan sonra gidip şehirlere halk gidecekmiş. E tamam da o yollara istediği zaman geliyor Rusya. İstediği toprağa doğru gidiyor, operasyon yapıyor, ertesi gün haritaya düzenliyor. Yani Peskov oraya Rusya'nın işgal için gittiğini belirten açıklamaları dolaylı olarak söylemeye çalışıyor. Rus vatandaşının ne işi var Karabağ'da? Oraya niye Rusları taşıyorsunuz? Niye Ermenistan'da işsiz güçsüz adamları taşıyorsunuz? Hepsinin arkasında evet Putin'in ve Kremlin'in, Lavrov'un cambazlıkları var. Şimdi kısa vadede Rusya Lav, e, Putin'i yollamaya çalışıyor. Putin de e, pardon e, Putin e, Lav, e, Paşinyan'ı yollamaya çalışıyor. Özellikle ondan kurtulmaya çalışıyor. Bu kısa vadede bize nefes aldırıyor ama bu devirde Türkiye'nin uyarılarına kulak asmalı Aliyev, halkına karşı sırt dönmeyi bırakmalı ya da görevi bırakmalı. Çünkü artık Rusya'ya gerektiğinde kafa tutan, ülkenin çıkarlarını koruyan, Karabağ'daki topraklarımızı Ruslara ve Ermenilere çiğnetmeyen bir lider anlayışının olması gerekiyor. Bu yüzden ivedi olarak Türkiye Aliyev'e seçimini yap diyor. Olaylar bunu gösteriyor. İki yeri idare etmek olmaz. Rus'a güvenmek büyük felaketlerin anası sayılır ve yapılanlar da bunu gösteriyor değerli izleyenlerim. İşte yapılacak hamle ve istenecek hamle de bu. Paşinyan'dan Putin'e rest, gitmiyorum şeyi, hamlesi kısa vadede bizlerin lehine. Ama şu husus var ki tabii ki Türkiye gelişmeleri takip ediyor ve Aliyev'i şiddetle uyarıyor. Ya tamam ya devam. Ya Rusya ya Türkiye. Haklı değil miyiz değerli izleyenlerim? Evet haklıyız. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlar atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Videomuzun, kanalımızın katıl butonu açılmıştır. Katılanlar için şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.